Kaan Tekin otuz bir yüz bit göndermiş efendim. Pelin abla seviliyorsun, bunu izler misin deyip bir tane link göndermiş.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Kadın. Kadın. Tersini düşünen var mı? Bence Türkiye'de en çok kadın olmak zor. Yok lan, hayvan da var. Türkiye'de en çok zor olan şey yaşayan bir canlı olmak. Yani düşünebilen bir varlık olmana da gerek yok.
Kadın olmak. Ben görüyoruz yani.
Niçin efendim?
Kadın olmak zor bence. Dayak yiyorlar, şiddet, tecavüz, taciz falan.
Şu zamanlarda kadın olmak zor
Aynı şey köpeklere de yapılıyor. Kedilere de yapılıyor. Çocuklara da yapılıyor. İşte o yüzden diyorum ya, nefes alan herhangi bir canlı olmak çok zor. Çok zor. Buna, buna orman da dahil, bitkiler de dahil. Dahil de dahil yani. Damacana bile var abi yani, anladın mı?
sanırsam.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Kadın, hayvan, ağaç.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Suriye olmak zor. Suriye.
Suriye.
Zor şartları yaşıyoruz için.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Bankamatik. Bankamatik.
Bak neden ki?
Neden?
Sabahtan akşama kadar çalışıyorlar. Ama orası haklı bence. Daha çok vermeleri gerek. Ama onlar da dünya halletsin.
Harika.
Oraya ben karışamam işte. Yayınlarsanız çok severim.
İnsan olmak zor. Şöyle insanlığın kaybolduğu bir dönemdeyiz. Bir kadın ayağını kırmıştı. Sırf Suriyeli diye kimse ambulans çağırmadı. Yani o yüzden bence insan olmak zor.
Efendim Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Hoca olmak zor. Yemeğe davet ediyorlar, e, diyorlar beleşçisiniz. Bir şey yapıyor, hocanın birisi suç işledi mi bütün hocalar suçlu. Birisi sapık oluyor, bütün hepsini suçluyorlar falan. Hani hoca olmak zor. <coughs> Evet sarık. Bunlardan dolayı çok sıkıntı çekiyoruz ama olsun yani. Tabii çekiyorum ya. İnsan böyle sanki böyle yani bir milyon önce, bir milyon yıl önce gelmiş birini görmüş gibi böyle dönerek bakıyorlar. Hatta dönen bir daha bakıyor, bir daha bakıyor falan böyle. Tabii oluyor. Siz diyor öleceksiniz şöyle falan diyen var. Sizi asacağız diyen var. bin dokuz yüz yirmi üçe götüreceğiz sizi diyen var. Biz diyoruz buyurun hodri meydan.
Asacağız mı? Aa. Ya ben yolda falan yürürken, şey yaparken, bak size çok ciddi söylüyorum yani, Hiç böyle hiç mesela birisinin kıyafetine baktığımı ciddi ciddi bakın yalan söylemiyorum size. Hatırlamıyorum bile ya. Etrafımda kim ne giyiniyor, ne yapıyor, nasıl yaşıyor. Yani bak tek bir gün bile yani şöyle yani göz ucuyla bile baktığımı hatırlamıyorum ya. O kadar umurumda değil ki milletin ne yaptığı. Asla umurumda değil ya. Herkes delirmiş. Şey de ne kadar saçma, sizi bin dokuz yüz yirmi üçe geri götüreceğiz. <laughs> Cumhuriyeti bir daha ilan edeceğiz. Tamam, okey. <laughs>
Türkiye'ye, gençlere nasıl bir mesaj vermek istersin?
Allah İslam'la şereflendirsin sizi.
Sizce Türkiye'de en çok ne olmak zor?
En çok porno yıldızı olmak zor.
Emin misin?
Eminim.
Olmak mı istiyorsun?
Evet. Bilmem ben öyle şeyleri, gündemi takip etmiyorum. Gündem beni takip etsin yavrum.
Evet. Ben de aynı fikirdeyim bu arada. Gündem beni <laughs> takip etsin. Ben gündemi takip etmek istemiyorum. Gündem beni takip etse ne kadar mutlu yaşayacak aslında Türkiye gündemi. Ama beni takip etmiyorlar işte. Bambaşka meselelerdeler yani. Beni takip etseler ne kadar mutlu olacak ama etmiyor. Etmiyor.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
<laughs>
Taklacı olmak zor.
E bir takla mı atıyor? Peki okey, evet zor.
Sizce Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Kadın olmak zor.
İnsan olmak zor. İnsan
E çünkü e, insanlarından dolayı, kısıtlanan şeylerden dolayı.
Ne kadar hoş bir kadın.
cinsiyet ayrımı
Ay ben böyle kadınları çok beğeniyorum ya. Gerçekten. T R T Twitch. T R T Twitch açılsa oraya çıksam fena mı olur? Ha? Ha? Fena mı olur? Niye maske takmıyor kimse bu arada? Allah'ım ya Rabbim.
yapıyorlar. Zaten bir ayrım var ortada. Siz diye ay onu giyemezsin. Bu... E, sende o var diye, bende de bu var diye ayrım yapılamaz. Sende de aynı organlar var. Tek birinden <laughs> farklı. Yani kadın erkek eşittir.
Yani kısa giyip gezemiyor. Yani bakışlar farklı oluyor. Ama bir erkek istediğini yapabiliyor. Çünkü zaman değişti ama bizim Türkiye insanları değişmedi kısacası.
Ama kızlar bir yandan kısıtlanmak zorunda, bir yandan değil. Erkekler yüzünden, pardon üstünüze alınmayın.
Dünya kötü bir yer.
Anneleri hep büyütüyor. Aslan oğlum, yakışıklı oğlum, eve çağırıyor kızı.
Hey ya.
Sonra kız suçlu oluyor. Kız belki de iyi niyetle gidiyor. E, teşvik ediyorlar.
Bir yaşından başlıyor her şey. Bez çocuk beziyle duruyor ama çocuk bezi giyemez. İlla giymesi lazım. İç çamaşırını giymesi lazım bir yaşından. Ama erkeğim göstersen oğlum sıkıntı yok. Sıkıntı olan burası bence zaten.
Allah rızası için ben bu saatten sonra bu erkeklerden bıkmış durumdayım. Size ne etek giyiyorsam, size ne şort giyiyorsam siz de bakmayın.
Konuş kız.
Doğru.
Bakmayın yani, bakıyorsanız da insanca gelin tanışın.
Ufkunuzu geliştirin diyorum.
Ha?
Sadece ufkunuzu geliştirin.
Aha, çok iyi.
Geçmişte kalmayın, geleceğe bakın.
İstiyorsanız diksiyon dersi verebilirim yani. Biraz medeni olun. Biraz ne bileyim şalvarla mı uzun etekle mi çıkalım? Bak ben kısa boyluyum. Uzun giyemiyorum. Daha da kısa oluyorum.
Ya sen müthiş bir insansın. <laughs> Allah aşkına ad soyad adres versin. Değil mi? Ben kısa boyluyum, uzun giyemiyorum. Ben de öyleyim bu arada. Ben de öyleyim. Muhteşem ya. <laughs> Hemen hemen bu erkeklerin hepsine bakmışım.
Videoyu bir yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Müthiş ya.
Yok yok hemen beni ifşa edin. Zomlar mısın beni?
Zomla.
Sizce Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Kadın olmak tabii ki. Çünkü tecavüze uğrayan kadın, taciz edilen kadın, öldürülen kadın. Evet, köle. Türkiye'de köledir yani kadın. Bunun başka bir ismi olamaz. Ya da ikinci bir adıyla seks kölesidir. Onun dışında herhangi bir şey göremiyorum ben. Ya biraz insan olmaları gerekiyor. Yani dar bir e, kafayla hareket etmemeleri gerekiyor. Ben bunu düşünüyorum. Ya örümcek beyinli diyelim. Cehaletten korkacaksın ki ve Türkiye'de de şu anda yüzde doksan dokuzu bu durumda. Keşke erkek olsaydım. Hayvana tecavüz eden erkek, kadına tecavüz eden erkek, çocuğa tecavüz eden erkek nedir?
Ay evet ya. Onu ben de çok istiyorum bazen.
Yani ben
Ama en çok erkekler ölüyor. Ölüm oranlarına bakıyoruz. En çok erkekler ölüyor. E, kadın kadınların ölüm oranı daha düşük. <laughs> En çok en çok erkekler ölüm oranlarına bakın. Erkekler daha çok ölüyor. <laughs> Allah kahretsin Allah. Ay bana bunları yolluyorsunuz. Sonra işte iki hafta oturup migren ağrısı çekiyorum. Üf. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Aa ben asla genelleme yapmıyorum. Hiçbir zaman, hiçbir zaman yapmadım, yapmam da.
erkek olsaydım şahsen o kimlikten utanırdım.
Sizce Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Ay gömleği çok güzel.
Yeni mezun. Üniversiteden yeni mezun olmak zor. Çünkü şu an çıkarımların yapıldığı bir dönem. Yani işten e, çıkarmaların sık olduğu bir dönemdeyiz. Yeni mezunlarsa iş arıyor muhtemelen. Haliyle yeni mezun olmak için çok yanlış bir vakitteyiz.
Sizce Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Pilot. Astronot. Astronot. Özel harekat. Yani çalışmadan olmuyor şahsen. Bizim insanlarımız fazla çalışmıyorlar. Çok tembeller. O yüzden zor geliyor insanlar.
Efendim Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Hayat şartları zor, bir de yaşamak zor. Öyle bir kötüye gidiyoruz ki şu anda anlatamam.
Fenerbahçeli olmak çok zor. Her sezon bir
Bak. Herkesin derdi kendine işte. Herkesin derdi kendisi.
Ümitle başlıyorsun. Yine sonunu hiçbir zaman getiremeyeceğimiz bir lig oluyor.
Magacım hoş geldin. Ben futbolu hiç izlemiyorum ha.
Kadın olmak zor. Kadınlara tecavüz ediliyor, şiddet görüyorlar. Allah belalarını versin. İnşallah, İnşallah yok. E, adalet yerini bulur diyoruz.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Doktor.
Ee, <laughs> mühendis. <laughs> Mühendis. Ee, çünkü genetik mühendisliğinde iş az.
Kadın olmak zor bence. Ee, kadına şiddet çok.
Yazık kaç yaşındadır bak yani.
İnsan olmak tabii ki. Vicdanınızla beyninizin hükmetmediği bir sürü şey oluyor dünyada ve bunlara sağır ve dilsiz kalıyorsunuz.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Saygın bir eş olmak zor. Çünkü büyükler der ki atın nalı çıkar kalır toynağa, adama nal toplatır avradın oynağı.
Aa, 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 komşular. Aa, yetişin komşular. Oy oy. Ay. Ay kolonya verin. Ay bir ekran daha çıksın gelsin bileklerime olsun. Allah aşkına bir ekran. Ay bir çıksın gelsin. Oy. Kuşlarımı arasın biri. Üst katta benim izleyici var. En üst kattaki izliyorsan gel öp bileklerimi. Geliyor değil mi şimdi? Gelme sakın. <laughs> Gelme yayındayım. Sakın şu an gelme, yayındayım. <laughs> Çok iyi ya, çok bir şey söyleyeyim. Çok iyi özlü sözlü bu arada. Aşırı aşırı iyi özlü sözlü. Bak size ciddi söylüyorum.
Anne olmak zor. Her konuda her şey anne. Bakın şu an korona dönemi var, çocuklar evde, her şey anne. Dersi takip et anne. Sabah kalk anne, eşini gönder anne, öğlen yemek hazırla. Ya günlük işleri saymıyorum. Kaleme vurdum, eşimin üç katı maaş almam gerekiyor benim.
Sizce Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Çalışan. Çünkü çalışıyorsun, ben hayat zor yani.
Allah'ım niye kimse maske takmıyor ya da düzgün
Merhaba.
Merhaba.
takmıyor?
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Temizlikçi de zor. Evet.
Müzisyen olmak zor.
Niçin zor efendim?
Çünkü e, bir sahnede çalarken, özellikle Türkiye'de oluyor bu. Karşıdaki insan beni satın aldığını düşünüyor. Ben çalarken.
Kadın net dolmuş ya. Bir ara zaten mesela bak bunu şeyden de çok iyi anlarsınız. Demet Akalın bir dönem ben böyle bütün aileleri örgütleyecek falan diye gerçekten bir gerildim, bir korktum şahsım adına. <laughs> Fark ettiyseniz Demet Akalın bir ara seferberlik başlatacaktı yani. Çok az kalmıştı çocuk evde olduğu için. <laughs> Ailelerin belki şu anda ailelerinizin çoğu da öyledir. Hele hele özellikle bak bunu çok ciddi söylüyorum. Üniversitede şehir dışında okuyorsanız ve şu anda aile evindeyseniz var ya, o kadar iyi biliyorum ki o hislerinizi. O kadar iyi biliyorum ki o hislerinizi. Sığ, eve sığamıyorsun. Böyle o kahvaltı böyle sana zul geliyor. Akşam yemeği zul geliyor. Bir türlü alışamıyorsun. Bunalım da bunalım, bunalım da bunalım. Ama şunu hiç merak etmeyin. Aynı bunalımı aileniz de yaşıyor. <laughs> Emin olun ki onlar da yani bir gözünüze bakıyorlar. Çok ciddiyim. <laughs> İmdat diye bağırasınız geliyor değil mi? E çünkü niye? Şimdi üniversiteyi ben de şehir dışında okuduğum için biliyorum. Ya mesela atıyorum ben normalde istediğim zaman yemeğimi yiyorum, tamam mı? Ben sabah kalktığım gibi yemek yemekten nefret ederim. Yıllarca aile evinde sabah kalktığım gibi yemek yedim. Sabah uyandırıldığım gibi. Gözünü açarsın ağzına biri yumurta tıkıyor, öbürü peynir tıkıyor, öbürü çay koyuyor falan. Mesela atıyorum üniversitede şey yapıyorsun. İstediğin saatte yiyorsun. Akşam yemeğine sen karar veriyorsun. Ne yemek istiyorsan, ne yapmak istiyorsan. Belli bir saatte orada olmana gerek yok. E mesela atıyorum diyorsun ki bir çay içeyim hani arkadaşlarla çıkayım. Gidiyorsun bir çay içiyorsun. En basitinden mesela akşam sekiz gibi dokuz gibi diyorsun ki bir yürüyüş yapayım da geri döneyim. Şimdi bunları yaşayamadığınız için şey oluyorsunuz değil mi böyle hepiniz? <laughs> Allah'ım bunu hak edecek ne yaptım? <laughs> Geçecek, geçecek. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek sevgili üniversiteli kardeşlerim. Tekrardan bir gün geri döneceksiniz. Ben sizin Twitter'da da niye kudurduğunuzu biliyorum sürekli. Uzaktan eğitim olmuyor. Ne olur okulumuzu açın falan diye niye kudurduğunuzu da biliyorum. <laughs> Şahsım adına konuşuyorum. Ben annemle babamla çok iyi anlaşan, çok iyi geçinen bir insanım mesela. Çok da iyi anlaşırız hem annemle hem babamla hem ablamla. Ama mesela ben bile benim bile tahammül edemediğim dönemler oluyor yani. Sizi en iyi ben anlıyorum. Hepsi geçecek, merak etmeyin. Bu da geçecek, bitecek. <laughs>
İşte şunu çal. Mesela şey diyor. Hani çalar mısın değil de bunu çalacaksın
Ya bırak bana şey ayağını ya. Hadi hadi. Eğitim alamıyoruz. Uzaktan eğitim olmuyor. Hadi. Hani bana bana anlatmayın. Bak bana git anana babana onu anlat. Bana anlatma boş yere. Bana yalandan uydurmayın yani. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Şey yani. Uzaktan öğrenemiyoruz falan gibi onu gidip başkasına söylüyorum. Bana söylemeyin. Ben sizin içinizi bilirim. Hadi oradan, ben de şehir dışında <laughs> okudum.
diyor. Özellikle iki dubleden sonra <laughs> insanımızda çok oluyor bu.
İnsan. Patenden daha zor.
Kolay gelsin.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Kokoreççi.
Niçin?
Çünkü en iyisi biziz.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
İnsan, görgü, eğitim ve vicdan.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Karakterli olmak zor. Karakter sahibi diyor. Adam olmak zor baba.
Sizce Türkiye'de en çok ne olmak zor efendim?
Yalnızlık be yavrum.
Niçin efendim?
Yalnızlık çok kötü.
Hmm.
Yaşayan bilir. Şimdi var ya yavrum, etrafında nefes istersin. Gerçi benim en güzel nefesim televizyon. O olmadığı zaman hiç rahat olmam. Çok güzel yalnızlık.
Ya sana kıyamam.
Onun için derler ya, kötü derler ama sağlıklıysan iyi. Sağlığını kaybedersen kötü. Çünkü kapını açacak adam olmaz.
Eşinizi kayıp mı ettiniz efendim?
Yok, hiç evlenmedim ben. Kısmet olmadı herhalde. Hiç istemedim çünkü annem babama baktım. Onlar benim için en güzel eş oldu yani. Onları kaybedince de zaten iş bitti. Ondan sonra da hiç istemedim.
Bence öğrenci olmak çok zor. Hayat şartları gerçekten zor çünkü eğitim süreci
Ay yerim seni ya. Üf. Komşusu momşusu olan yok mu tanıyan neden? Mesela ben bana da sorsan yalnızlık dünyanın en güzel şeyi derim bu yaşta. Vallahi kötü kötü olduk. Kurban olurum.
zorlu bir dönem. Özellikle şu an koronadan, pandemiden dolayı gerçekten öğrenciler çok sıkıntı çekiyor.
Türkiye'de en çok anne baba olmak zordur ya. Gençler kötü. Sebebi bu bence.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Aa, gençlerin neresi kötü ya? Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben tam tersi, ben şu anki gençlerin hiç kötü olduğunu düşünmüyorum. Bence çok daha aydın fikirli, e, çok daha dışarıyı iyi analiz eden. Ben Z kuşağının kesinlikle e, çok daha mantıklı kararlar alacağını düşünüyorum ya. Ciddi söylüyorum. Ben Z'ye mi giriyorum? Bize ben Z'ye girmiyorum değil mi? Z kuşağı mıyım ben? Zoomer'ları seviyorum şahsen ben. Ben hiçbir kötülüklerini görmedim ya. <clears throat> Gerçekten, hatta ben tam tersine ben Z kuşağının beni ileride hem beni hem ülkeyi çok daha fazla mutlu edeceğini düşünüyorum. Çünkü kendisine daha yüksek öz saygısı olan, etrafına daha fazla saygısı olan bir topluluğun yetiştiğini düşünüyorum ben. Gerçi şey istatistiklerine falan bakmak lazım. Böyle her yıl düzenli olarak yapılan e, testler var ya hani dünya genelinde. Dünya genelinde mesela atıyorum siz matematik konusunda dünyada kaçıncı sıradasınız sevgili Z kuşağı? İşte ne bileyim e, geometride kaçıncı sıradasınız? Fen bilimlerinde kaçıncı sıradasınız? Kendi dilinizi konuşmada, okumada, anlamada kaçıncı sıradasınız? Onlara bir bakmak lazım. Biz ilk siz değil mi kaburgalı? Tamam, okey.
Anam X'ler de bir garip ya. Böyle Allah'ın sözü. Emir Denktaş yirmi beşinci ayında efendim. İyi yayınlar aslan ablam, ne haber ya demiş, iyiyim. Ya Ahmet Emir, geçen gün seni çekiştirdim ben. Dedim ki bunun adı dedim Ahmet Emir'di dedim. Bak şimdi cool olmaya çalışıyor. Adını Emir Denktaş <laughs> yapmış dedim. Unutma. Unutma. Ben unutmam. Beni biliyorsun.
Adam.
İnsan olmak zor bence.
Niçin efendim?
Yani sebebe gerek yok, belli her şey ortada.
Bence kadın olmak zor.
Bence hayvan olmak.
Yani son zamanlarda da gördüğümüz gibi kadına şiddet çok fazla yaygın şu an. Zor işte.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Türk erkeği.
Niçin?
Ee, çok zor çünkü herkes bununla övünüyor mesela. Ona buna laf atıyorsun. Seni tutuyorlar.
Türkiye'de insan olmak çok zor. E çünkü
Ne demek o ya, anlamadım. Ona buna laf atınca seni tutmaları mı kötü bir şey? Anlamadım ki. <laughs> Ne demeye çalıştı? Yani ona buna laf atıyorsun. Seni engelliyorlar. Bu da kötü bir şey mi dedi? Ben hala da aynı şeyi söylüyorum. Bu ülkede erkek olmak da zor, kadın olmak da zor, hayvan olmak da zor, bitki olmak da zor. Zor da zor yani. Ya göl olmam bile zor lan. Göl olmam bile zor. Dipsiz gölün son fotoğrafına bir gidin bakın Allah aşkına. Bir gidin bakın ya. Kaç bin yıldır orada öyle duruyor ya. Orada öyle bak öyle duruyor. Göl lan bu, göl göl. Göl bu. Ve gidin son haline bakın. Çamurlu su.
Çünkü baktığımız zaman e, hiçbir insan istediği gibi yaşayamıyor, hayallerini gerçekleştiremiyor. Ya daha çok hani belli bir mesleğimin üzerinde e, bir milyon ya da iki milyon dolar kazanmak gibi hedefleri olmalı bence. Yani bir Türk gencinin.
Öğrenci olmak zor. Vatandaş olmak zor. Bu ülkede yaşamak başlı başına zor zaten. Kimse geçinemiyor, kimse evine ekmek götüremiyor. Öğrencinin bursu öğrenciye yetmiyor. Bursu biten öğrenciye kredi sağlanmıyor. Türkiye'de yaşanmaz. İlk fırsatını bulduğun an Türkiye'den çıkıp gitmek lazım.
Bana göre Türkiye'de en çok insan olmak zor. Yani kadın cinayetleri örneğin. Kimin kim, kime ne yaptığı belli değil.
Çocuklara karşı duyarlı olalım, gençlere karşı.
Saygılı ve vicdanlı olmak zor. Saygı ve vicdan olduğu sürece ne bir krizimiz olur, ne bir cinayetimiz olur, ne bir şiddetimiz olur. Her şey ortadan kalkar ya. Bence saygılı olsa herkes de birbirini anlar. Güzel bir ülke olur umarım.
Çok basit aslında ama.
Abi Türkiye'de çocuk olmak zor ya. Ben çocuklara gerçekten işim gidiyor. Ya bence ülkede hani yetim, öksüz, e, ne bileyim kimsesiz çocuk kalmaması lazım. Çocuklarımıza bir el uzatılması lazım. Türkiye'de çocuk olmak zor abi.
Abi yoksul olmak, kadın olmak, gariban olmak Türkiye'nin en zor şeyi bu yani.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok
Ya babam mesela kendi döneminde özellikle bu öğrencilik olayı işte üniversite olayı benim aşırı derece canımı yakıyor ya. Çünkü babam mesela anlatıyor. Babam diyor ki bizim dönemimizde diyor üniversiteyi geç diyor. Liseyi bitirdin mi bir yere ya müdür olurdun diyor ya bankada çalışırdın. Bak liseyi bitiriyorsun, bankada çalışıyorsun. Benim babam elli dokuz doğumlu. O yüzden şimdi mesela gençleri şimdi beğenmiyorlar. E kral kusura bakma da <laughs> yani şimdi konuşmayayım konuşmayayım diyorum da çok sevgili boomerlar. Çok sevgili biricik boomerlarımız. Kusura bakmayın da liseyi bitirip liseyi bitirip ben de girerdim bankada işe bin dokuz yüz yetmiş senesinde, bin dokuz yüz altmış senesinde, seksen senesinde. İnanılmaz ya. Şimdi beğenmiyorlar diyor. Şimdikiler çok tembel. Okuyorlar ama iş beğenmiyorlar. Ne mezunusun amca diyorsun. Diyorsun ki ben ilkokul mezunuyum ama devlette, devlet memuruyum. Devlette memurluk yaptım. Yani kral Allah aşkına. Reis. Senin dönemin ne? Benim dönemim bir mi? Bizde üniversite bitiriyorsun. Üniversite bitirdikten sonra yüksek lisansını yapıyorsun. Yüksek lisansının yanına a böyle sertifika diziyorsun. Bak buradan yemin ediyorum Eskişehir'e yol olur. Sertifika diziyorsun. Dil eğitimleri, onlar bunlar bilmem neler. Ee, anında şey yapılıyor ha sana. Anında şey yapılıyor. Aa annem tatlım iş yok. İş yok şey. İşi buluyorsun. Nerede buluyorsun? İş İstanbul'da biliyorsun. İstanbul'da buluyorsun diyelim ki. İstanbul'da Allah aşkına bir açın en kötü semtlerin en kötü evlerine bir bakın. Kiralar ne kadar? Ne kadar kiralar? En çok istihdamın sağlandığı şehir Türkiye'de. Türkiye'nin bütün bir pazarının, sanayisinin, neredeyse her şeyinin döndüğü şehir İstanbul. Bir gidin bakın. Orada tab-, ya bu arada iş bulabilirsiniz İstanbul'da. Ama ne yani şimdi Allah aşkına mühendislik bitirmiş, tamam mı? Üstüne dilini eklemiş, üstüne yüksek lisansını yapmış, onu yapmış, bunu yapmış. Düzgün bir iş istiyor ya. En azından alanında çalışmak istiyor. Yok. Yok. E yok mübarek. Biz sizi ararız. Biz sizi... Bak bugün gene benim ta iki yıl önce, iki, iki ne zamanda o yayın açmaya başladığımın yalan olmasın e, birinci yılının sonlarıydı. İş başvurularında bulunuyordum ben yine. E, şey üzerinden, işte ne bileyim Secret C V üzerinden. E, diğerlerinin adlarını hatırlamıyorum. Bana Secret C V'den bugün mesaj gelmiş. İki sene önceki başvurumun mesajı bana yeni gelmiş. Görüşmeye gelin diyorlar. <laughs> İki sene. İki sene ya. İki sene abi.
Ya şey yapma, aramasaydınız beni mezarda arasaydın ya. Bana mezarda geri dönseydin ya. Bana mezarda geri dönseydin. Nasıl fikir, ben mezara girseydim mesela oradan beni kaldırsaydın deseydin ki mübarek mübarek kalk. <laughs> Sen Banvit'e iş başvurusunda bulunmuştun ya, onun cevabı geldi. Bir sinirlerim bozuldu bugün sabah onu görünce. <laughs> Allah'ım yarabbim. Krallar ya, Allah razı olsun. Bir şey söyleyeceğim ama iki, dönmeye de bilirlerdi. Dönmeye de bilirlerdi. Sarı mikrofonun röportajları inanılmaz ya. İçinden çok ilginç insan manzaraları çıkıyor yani. Aa, ya.